on yıl önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilen Belgrad Ormanı'nın sözleşme süresi sona erdi. Belgrad Ormanı'nın idaresi Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne geçti. Belediye ekiplerinin tahliyesinin ardından çalışmalara başlandı. Bölge, kültür ve sanatın doğayla buluştuğu açık alan haline getirilecek.
Biz genelde bu tür alanlarımızı on yıllık süre için Büyükşehir Belediyesi'ne kiralamıştık ama bunun süresi, normal sözleşme süresi sona erdi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Sarıyer'de bulunan Belgrad Ormanı'nı işletme süresi doldu. on yıllık sözleşmenin bitmesinin ardından belediye ekipleri tahliye edildi.
Bundan sonraki süreçte artık bu alanlarımızı kurum olarak Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz buradaki faaliyetleri yürütecek.
İstanbulluların yaz kış vakit geçirdiği Belgrad Ormanı'nda yeni bir süreç başladı. Birçok alanda yenileme çalışmaları yapılacak ve Belgrad misafirlerine hazırlanacak.
Bugün itibariyle dumansız bir piknik kültürünü yerleştirmeye çalışıyoruz. Bentler Tabiat Parkı'nda bir adet bizim şu anda dumansız piknik alanımız mevcut ama bunların sayılarını artıracağız. Şu anda altı buçuk kilometrelik bir parkurumuz var. Bunun yanında yeni yürüyüş parkurları da ilave edeceğiz.
Belgrad Ormanı sadece mangal yapılan yürüyüş alanı olmaktan çıkacak. Kültür ve sanatın doğayla buluştuğu açık alan haline getirilecek.
Su bentlerinin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Kültür turlarıyla beraber kültürel varlıklarımızı daha iyi anlatma imkanına kavuşacağız. Aynı zamanda doğa turizm aktiviteleriyle doğayla ilgili tüm faaliyetleri bütün İstanbul'daki halkımıza bunları bir şekilde kazandırmaya gayret göstereceğiz.
Belgrad Ormanları'nın imara açılacağı iddiaları da yalanlandı.
Burası muhafaza ormanı statüsü, birinci derece sit alanı olması, aynı zamanda İSKİ içme suyu koruma bandı içerisinde kalmasından dolayı çok sıkı bir koruma tedbirleri zaten uygulanmakta. Dolayısıyla burada hiçbir şekilde imara ve yapılaşmaya müsaade edilmeyecek, söz konusu bile olmayacak.